Gölgeyle nasıl irtibat kuruyorsun?
Ben doğrudan ona ulaşamam. İstediği zaman o benimle irtibat kuruyor.
Yakında bir teslimat var mı?
Evet. Elimdeki yelekleri bu gece bitirmem gerekiyor. Yarın sabah birini gönderecekler. Ona teslim edeceğim.
Pekala. Şimdi bu ziyaret hiç gerçekleşmemiş gibi işine devam edeceksin. Ve yelekleri doğru zamana yetiştireceksin. Onu almaya geldiklerinde bize haber vereceksin.
Tamam, peki.
Sen üzerine düşeni yap, gerisini bize bırak. Ha, seni koruması için adamlarımı görevlendireceğim. Teslimata kadar buradan bir yere ayrılmayacaksın.
Nasıl isterseniz.
Eğer dediklerimi yaparsan ve o adamı bulmama yardım edersen canını bağışlarım. Yoksa buraya gelir, kefenini kendi ellerimle biçerim.
Oğlum. Annene söyle. Ben bu gece eve gelemeyeceğim. Sabaha yetiştirmem gereken siparişler var.
Efendim Erhan.
Dinleme başarılı abi. Adam az önce oğluyla görüştü. Eve gelemeyeceğini haber verdi.
Güzel.
Abi her konuşmayı rapor edeyim mi?
Gerek yok. Şüpheli bir durum olursa haber verirsin.
Peki abi.
Gözünü kulağını dört aç Erhan. Sakın uyuma ve oradan bir yere ayrılma.
Emredersin abi.
Anlaşıldı. Bu gece uzun sürecek. Ama şimdiden tedbirimizi alalım. Gülüm, sipariş vereceğim de Beyoğlu'na servisiniz var mı?